Kontrol Mimarlığa hoş geldiniz. Ben Mimar Yasir Karaca. 14 Eylül tarihi itibariyle şantiyedeyiz serimize devam ediyorum sayın arkadaşlar. En son bu konsol kısmının kalıbını yapıyorduk. Konsol kısmı dediğimiz kısım burasıydı. Burasının kalıbını yapmaya başlamıştık. Bir taraftan kepçemiz toprağımızı sere kalsın, aşağıya doğru indire kalsın. Bakın o konsol kısmından da özellikle git gel yaptırdık sürekli ki oranın toprağı sıkışsın. Sonra o şeyi dayadığımızda, teleskop direkleri üzerine koyduğumuzda aşağıya doğru inmesin diye. Evet, burası neydi? Burası Kuranglez penceremizdi. Hemen mimari projeden Kuranglez penceresini bir daha göstereyim. Bakın orası burası sayın arkadaşlar. Etrafındaki şu perdenin şimdi ne işe yaradığını bakın biraz daha anladığınızı zannediyorum. Şimdi burası şuraya kadar falan toprakla dolacak. Bu siyah gördüğümüz yere kadar aşağı yukarı. Şu anda olmayacak. İleride dolacak ama dolacak. Bakın o zaman içerisinde görüyor musunuz? Toprak gelecek. Gelmesin diye bunun etrafına şöyle bir perde duvar yapılıyor sayın arkadaşlar. Kuranglez penceresi burası, bodrum katı, buradan ışık alsın, buradan hava alsın diye. Burası neydi? Alt kattaki bizim mescidimizin olduğu yerdi. Şu demirleri de kesiverecek. Buraya göre de bir pencere yapılacak ileriki aşamada. Devam ediyorum. Bizim toprağımızı indiriyor. Biz de burada bakın bir düzgün bir yüzey oluşturuyor şu an aslında. O balyozla vurmasının nedeni de sonradan bir girip çıkma yapmasın diye. Bakın çok kalın bir tahta, 10-10'dan da kalın olabilir bu. Koyuyor. Onun üzerine bir tane daha koyacak. Şu an tam santimini ayarlıyor aslında. Teleskop direğini de ona göre takacak ya. Şu an bir çıkıntı yapıyor tabiri caizse. Teleskop direğini de ona göre koyacak. Oranın kalıbı olacak. Bakın penese işlemi aslında yavaş yavaş başlamıştır zannediyorum ya da başlayacaktır şu sıralar. Bakın her yerin kirişleri yapılıyor. Görüyor musunuz? Kiriş tahtaları var, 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 var. Bakın burada yok. Normalde bir alt katımızda bizim şu kolondan şu kolona bakın kiriş tahtası gittiydi. Ama burada giderse manasız olur. Çünkü yine biz kalıp planımıza gidelim. Bakın burada kiriş bu kolondan bu kolona gitmiyor. İşte konsol yapıyor. Buradan çıkıntı yapıyor. Böyle dönüyor. Tekrar kolona bu sefer sağdan saplanıyor. Bakın buradan çıkıyor. Şu şekilde devam edecek. Kolona sağdan saplanacak. Görüyor musunuz? İlerleyelim. Bakın bu şekilde buradan bir şey yapacak. Teleskoplarla kalıp yapacağız. Devam ediyorum. Yavaş yavaş artık bugünü bitirelim de. Çünkü yarın döşemeye geçeceğiz. Döşemeyi yapmaya başlayacağız. Döşemeyi yapmaya başlayınca artık yavaş yavaş bu katımızın da kalıbı bitmiş olacak. Kalıbı bitmiş derken demircilere hazır hale gelmiş olacak sayın arkadaşlar. Devam edelim. Hem bize şimdi şöyle oluyor. Bakın alt kat ve üst katlar arasında bu katlarda farklılık var. Farklılık olmayan kısımları tekrar etmiş oluyorsunuz. Farklılık olan kısımları yeni öğrenmiş oluyorsunuz. Tabii şöyle her şeyi bir kere anlatmak da mantıksız oluyor. Tekrar ettiğini de aslında görmeniz gerekiyor. Tabii 10 kere görmeniz gerekmiyor ama bir kere falan tekrar ettiğini görmeniz gerekiyor. Ön cephemiz de iyiden iyiye kapandı.
Bakın. Bunların hazırlanmasının tek nedeni altına şeyi koymak, işte bir dayanak yapmak, bir düzgün bir yüzey oluşturmak ve ayrıca santimini ona göre ayarlamak. Asansör kalıbımız için bakın asansörün üst katının kalıbı alttan sökmeye başladı dedik ya bir önceki videoda. Bakın bunları yapacak. Ondan sonra dikine beşonları atacak. Artık asansör kalıbının da bu katını çakmaya başlayacak ustamız. Bizim bu tarafa geçiyor. Artık yavaş yavaş bizim şuradaki çadırla da ilişkimiz kesilmeye başlıyor. İhtiyacımız kalmamaya başlıyor. Çünkü bakın bodrum katının tahtalarını da söktükten sonra, döşeme tahtalarını da söktükten sonra artık yeme içme olayını, ondan sonra üst değiştirme olayını falan hepsini bodrum katta yapacağız. Evet, uzaktan şöyle bir inceliyoruz yapımızı. Ayağımızın altı bu şekilde düzeldi sayın arkadaşlarım. Bakın burası bizim girişimizdi. Hemen şurayı göstereyim. Bu da bakın yan taraftaki, hatırlıyor musunuz? Buradan teleskop direklerle şey yaptık. Fransızın dişiydi ama bakın yüzey düzlenince bu burada kaldı. Devam edelim. Şurada yine bir konsolumuz var dışarıdan. Bu yüzeyi de toprağını düzelttikten sonra, tamam mı? Bugün ne yapacağız? Toprağı düzelteceğiz. Peneseyi yapacağız. Ondan sonra artık işimiz bitmiş olacak. Toprak atma olayında çok oyalanmak istemiyorum. Hızlanıyorum, geçiyorum. Hani nerelerin dolduğunu görün. Kepçenin çalışma mekanizmasını anlayın. Eyvallah ama çok da zaman kaybetmeyelim istiyorum bir taraftan. Devam edelim. Evet bakın görüyor musunuz asansör kalıbı nasıl oldu? Dikine beşonlarını attı. Asansörün şeyinden, asansörün diyorum, merdivenin kovasından yukarıya doğru beşonlarını attı. Kendi çizgilerini belirledi. Ona göre artık sahanlıklarını koyacak. Sahanlıklarını koyduktan sonra işte kalıbını yapacak şu an merdivenin. En zor şu anki yaptığı merdiven, çünkü oradaki yeni yaptığımız kirişlere falan oturtması falan biraz zorlayacak. Çok fazla hesap gerekecek usta için. En zor o. Bakın bu da büzümüz. Bunu söylemediysem söyleyeyim. Ağır tonajlı aletlere büz bu aşamadayken kesinlikle üzerinden geçtirtmiyorsunuz. Tekrar söyleyeyim arkadaşlar. Kırar bunu. Bakalım bakın. Bir tane böyle beşon atmış. Bir tane de dışarıya doğru beşon atmış. Görüyor musunuz? Oradaki kirişi tutsun diye. Yani bu kalıpçılıkla alakalı bir şey. Bizle alakalı bir şey değil ama bu beşonu içeriden dışarıya doğru atmış. Çünkü buradan yan atsa havada kalacak, askıda kalacak. Böyle görüyor musunuz? İçeriden dışarıya doğru atmış. Bakın. Oradaki kirişin en çıkıntı kısmı şu an burası demek ki.
İlk teleskop direğini altına koydu bak. Onu dayasın diye. İçeride tabii ki hemen şeyler başladı. Kanat tahtalarının çakılması başladı yine. Kanat tahtalarını artık biliyorsunuz. Kiriş kanat tahtalarını. Biz burada buraya odaklanalım. Bizim konsol yapan kısmında bakın konsol yapan kısmının diğer ucunun çıkıntısını da yerleştirdi ve oranın da teleskop direğini yerleştirdik. Kiriş tahtasını yerleştirdik. İlerliyoruz. Etrafın çerini, çöpünü, pisliğini toplamayı ihmal etmiyoruz yine dediğim gibi. Sayın arkadaşlar bakın bunun da yine aynı şekilde bir 2 V şeklinde 5-10 attı. Bunu da biraz daha geriden aldı şeyini. Bakın şurada bir tane dayanması var. Şimdi bunu sormuştum. Bunu çok hatırlıyorsunuzdur. Kalıbını yaparken buraya bir şaft koyduk demiştim sayın arkadaşlar. Bunu niye koyduk demiştim. Ve zannediyorum bir videoda açıklamıştım. Ama bakın bodrum katında bir sürü tahta var ve etrafımız perde duvarlarla kaplı. Asansörden veya merdivenin kovasından bazı malzemeleri uzatabiliyorsunuz ama yeterli gelmiyor. Ve bakın malzemeyi özellikle de ucu açılı bir şekildeydi. Malzemeyi buradan yukarıya veriyorsunuz sayın arkadaşlar. Bu onun için, başka hiçbir katta bunu yapmayacağız. Bunu da bir beton içine biraz demir koyacağız. Beton koyacağız. Onu kaynattıracağız. Onu da o şekilde halletmiş olacağız. Bakın bu da bizim şeyimiz artık bitti. Yürüyerek geçebiliyoruz. Gördünüz mü? Buralar komple toprakla doldu ve şunu da söylemiştik ya, eğimli bir şekilde yukarıya doğru daha fazla toprak olacak demiştik. O mevzu da buydu işte sayın arkadaşlar. Buradan kendi eğimi var toprağın. Mesela diyelim şuralardan oluklar falan olacak. Su olukları kendiliğinden aşağıya kadar suyu tahliye edecek. Evet, hemen tekrar bizim şeyimize dönelim. Çıkıntımıza, balkon çıkıntımıza. Bakın gördünüz mü? Bu koyduğu kiriş tahtası şu an şu kiriş tahtası. Şu an şu kiriş tahtasının üzerine yerleştirdi. Bakın buradan buraya doğru çıkıntı olan kısımdaki kiriş tahtası. Bu kiriş tahtasını yerleştirdikten sonra da ne yapacak? Çakacak. Çaktıktan sonra ne yapacak? Buraların dayamalarını atacak. Aslında mantık çok basit. Üzerime doğru gelince bir anda korktum. Şimdi bakın kepçenin bu yaptığı işlem var ya, önünü koyuyor, geri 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 geliyor. Bu toprağı sıkıştırmakta bayağı bir faydalı bir işlem. Sayın arkadaşlar bu işlem ona yarıyor. O yüzden yapıyor. Bak kiriş taban tahtasının birleşimini görüyorsunuz değil mi? Bakın buradan geliyor. Tam onun ucundan sıfırından sağa doğru gidiyor. Ve bakın teleskop direğini de yerleştirmiş. Buraya doğru bir çıkıntısı var teleskop direğinin. Bu da dayamalarını yapabilmek için. Devam edelim.
Toprağı yüzeye yayıyor. Tabii çevre düzenlemesi işlemi bitmiş olacak mı bu şekilde? Bitmiş olmayacak. Daha işlemlerimiz olacak ama siz videolara devam ettiğiniz sürece her işlemi, her olayı görmüş olacaksınız sayın arkadaşlarım. Bakın sayın arkadaşlarım, buradaki önceden söktüğümüz ahşap malzemeleri görüyor musunuz? Buradan uzaklaştırmışlar. Burası yapımızın köşesiydi. Sürekli kalıbı sökerkenki gösterdiğim yerdi. Bakın buranınkini iyice uzaklaştırmışlar ama ben ne demiştim? Buranın şeyini sökmeyi düşünmüyoruz. Bugünün tarihi itibariyle döşemesi tahtalarını sökmeyi düşünmüyoruz ama yukarıda yağmur başladı. Bütün işçiler yukarıda çalışamaz bir duruma geldi. Herkes o yüzden bodrum kata indi. O yüzden bugün bu işlemleri yapacağız sayın arkadaşlar. Yani bakın bir hava muhalefeti olayı değiştirdi. Bakın mahyalarını söküyoruz, altındaki teleskopunu çekilmesi lazım. Şimdi peki bakın hiçbir dayanak yok. Bu niye yıkılmadı sayın arkadaşlar? Evet bak şimdi gelir. Geliyor. Hop. Yani bu tahta yıkım işlemi bana çok keyifli geliyor. Bilmiyorum size nasıl geliyor. Normalde bunların hepsi bu şekilde gelmezdi. Sayın arkadaşlar. Neden hepsi bu şekilde geldi? Hatta merdivenin o üst ön kısmında usta tek tek manevralarla söktüydü. Burada neden hepsi geldi? Burada hepsinin gelmesinin nedeni strafor malzeme koyduk ya. Strafor malzeme olan, yani direkt betona dokunmayan kalıplar çok daha çabuk bir şekilde aşağıya iniyor. Şurada strafor olması bu kalıbın çabuk inmesinin nedeni. Evet arkadaşlar, şu an burada bitirelim. Bakın yağmur bizim işlerimizi nasıl değiştirdi bir anda, görüyor musunuz? Hava muhalefeti nasıl değiştirdi? Bunu ilerlerde de göreceğiz. Hava muhalefetleri, olaylar bizim işlerimizi nasıl etkiliyor? Şimdi biz dışarıda ne yapıyorduk? Yukarıda kiriş kanat tahtalarını çakıyorduk. O konsol balkon kısmını hallediyorduk. Ama ne oldu? Yağmur bastırdı. Birazdan bütün ustalar aşağıya inecek ve aşağıda kalıbın bütün sökülme işlemlerini bitireceğiz. Daha demin bir kısmını yaptık ya, onu her yerde yapacağız hızlı bir şekilde. Aşağıda yani olan işlerimizi halledeceğiz. Farz edelim devam etse yağmur, aşağıda hiçbir işimiz kalmasa o zaman da paydos vereceğiz. Durum bundan ibaret ama aşağıda şu an işimiz olduğu için herkes aşağıya gelecek. Ve biz de bunu bir sonraki videomuzda devam ettireceğiz sayın arkadaşlar. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayalım. Sağlıcakla kalın.